I'm Nefeli and I'm from Greece. I like eTwinning και μου άρεσε πολύ η δραστηριότητα με το σεισμό.
Merhaba, ben Doğukan. Bu etkinliklere katıldığım için çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben baş öğretmen Atatürk İlkokulu Esma. Hep İyi Ol projesini çok sevdim. En sevdiğim etkinlik de afetlerde iyi olmak.
Zi. Mă cheamă.
Mă cheamă Cezar.
Și mi-a plăcut.
Și petrec
Să particip.
Să particip.
La acest proiect.
Sau acest proiect.
Îmi place mult.
Îmi place mult.
Să mă plimb cu mașina.
Să mă plimb cu mașina.
Benim adım Ali Asnav Koleji'nden Melis. eTwinning projemizin adı Always Be Good. Okulumuzda bazı çalışmalar yaptık. Okulda iyi oluş, afette iyi oluş, trafikte iyi oluş. Bu projelerden en sevdiğim diğer okuldaki ve diğer ülkelerdeki arkadaşlarla konuşmak.
Cumhuriyet Okulu'ndan Damla. Hep İyi Ol projesini çok sevdim. En sevdiğim etkinlik trafik polislerinin okula gelmesi.
Είμαι η Νεκταρία, πάω στο τρίτο Δημοτικό Σχολείο Νέων Μουδανιών Χαλκιδικής. Συμμετείχα στο πρόγραμμα eTwinning, Always Be Good και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για αυτά που μάθαμε.
Merhaba, ben Kemal. Şehit Tarkan Gülşen İmam Hatip Lisesi Ana sınıfına gidiyorum. Hep İyi Ol projesini en çok trafikte iyi ol etkinliğini sevdim.
İsmin ne?
Asaf.
Peki eTwinning projemiz nasıl bir projeydi? Neyle ilgiliydi?
Trafikte iyi olmak, okulda iyi olmak ve afette iyi olmak.
Bravo sana. Aferin oğlum. Peki en sevdiğin etkinlik hangisiydi?
Trafik etkinliği.
Çok teşekkür ederim. Aferin.
Merhaba, ben Sıraç. Hep İyi Ol projesinde en çok polis etkinliğini sevdim.
İsmin ne?
Alyasu.
Peki Alyasu, eTwinning etkinliği nasıl bir etkinlikti?
Yangınla ilgili.
Okulda
Okulda iyi olmak.
Değil mi, onunla ilgiliydi? Başka?
Trafikte iyi olmak.
Bir de?
Afette iyi olmak.
Süpersin. Peki en sevdiğin etkinlik hangisi oldu?
Yangınla ilgili.
Harikasın. Aferin sana.
Adım Duru.
Biz bu projede hep iyi olmayı öğrendik. Trafik kurallarını ve akran zorbalığını da öğrendik. En sevdiğim etkinlik deprem tatbikatı.
Merhaba, benim adım Melisa. Ben Asaka Okulu'ndayım. Hep iyi ol etkin projelerinde çok iyiydi. Bütün etkinlikler çok güzeldi.